Deniz, şu telefonu verir misin oğlum? Kim arıyor acaba ya? Of Orçun. Abi hiç açamayacağım. Çok işim var.
Ya arkadaş şu telefonu da bir kere erken aç ya. Bir kere de erken aç ya. kırk yılın başı bir işimiz düştü ya.
Of sokacağım ya. Kene gibi adamsın be.
Aha açtı. Aha. Alo abi.
Kardeşim benim, ne haber? Ben de seni arayacaktım şimdi ya. Hiç aradın sordun yok ha.
Abi acil bir durum var ya. Hani benim şu yüz tane Xbox One oyunum var ya. Abi adamın teki e, Xbox One Series X'le e, takas etmek ister abi. E, ne yapayım abi ya? Böyle kafam karıştı da sana sorayım dedim.
Abi hemen kabul et. Adamın affedersin domalmadığı kalmış yani.
Tamam abi tamam. Tamam hadi görüşürüz, bay bay.
Ne yedim lan ben? Deniz! Oğlum telefon çalıyor. Bak bakayım Orçun amcam mı? Getir şu telefonu. Hah. Alo.
Alo. Abi vallahi iş olmadı ya. Abi yavşak bir de iki yüz elli T L para istedi ekstra. Vallahi abi veremem ya. Zaten yok. Yani yattı abi.
Sağlık olsun abi o zaman, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Neyse. E amına koyayım, bir kere de paran olsun lan. Ne adam ya. Ulan ne yapsam acaba? Parayı versem ben buna. Kanalın izlenmeleri de şu anda bok gibi. Bir kutu açma videosu falan yaparız ya. Ben vereyim buna parayı. Arayayım da şunu.
Oo. Alo. Efendim abi.
Alo, ne diyeceğim? Olur öyle şeyler ya. Paran yoktu, tamam. Ee, İ B A N'ı at da ben sana parayı göndereyim, olur mu? Hı? Hemen al. Bana gel. Bir kutu açma videosu yapalım. Tamam?
Tamam abi. Tamam abi sonra sendeyim abi tamam. Tamam. Tamam ben abi ara- adam arıyorum hemen. Hadi bay bay.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Orçun hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Xbox Series X'e sefalar getirdin.
Eyvallah.
Ne yapacağız? Xbox Series X'i bugün kutusundan çıkaracağız ama bir kutu açma videosu tabii ki yapmıyoruz.
Evet.
O hands-on dedikleri el atma ve daha sonra menüye girip işte birkaç oyunu yükleyip arasında geçiş yapıp ne bileyim
Hı hı. Cihazın şekline bakacağız. Kolun şekline.
aynen aynen onu yapacağız. İstersen sen yavaş yavaş kutusundan çıkarmaya başla.
Evet, açayım abi. Tamam.
Xbox Series X'i.
Hı hı. Bu arada sen ne zaman alacaksın abi?
Abi ben evet biliyorum arkadaşlar, çok konuşuyorum, alacağım alacağım yok o alet gelecek buraya benim olacak falan filan diyorum ama şöyle yapacağım.
Hı hı.
Özel seriler çıkıyor ya.
Şunu sen aç istersen abi. Ben de kolumu açayım.
Tamam, onu ben açayım, süper. İşte o özel serileri bekliyorum abi ben. Özel seri çıkar çıkmaz ben de hemen aynen yapıştıracağım.
Limit, Limited Edition diyorsun.
Mesela Halo çıkabilir.
Kesin çıkar abi.
Aynen. O şekilde alacağım. Yoksa çok elzem değil. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Şu an için en azından.
Şu an için abi ikisi de elzem değil.
Aynen.
Ben de biliyorsun yani oyunları e, takas etmesem ben de sahip olamazdım bu cihaza.
Oo. Bir dakika, sözünü keseceğim. Enfes ya. Abi o form faktörü mü ne diyorlar ya. Muazzam. Tek kelimeyle yalnız korkunç ağır. Vallahi.
Evet, ağır abi. Ya bu, e, bu cihaz güçlü abi, biraz ağır olsun.
Yani yeni doğmuş bebek gibi ya. Evet, ağır abi. Ama muhteşem. Vallahi PlayStation beşi daha şöyle canlı canlı görme fırsatım olmadı ama görüntü olarak bu abi PlayStation beşten.
Evet. Ben gördüm abi.
Evet.
Yani seninle de konuşmuştuk biliyorsun. Yani Xbox oyun konsolları ilk defa görüntü olarak e, PlayStation beşin önüne geçti diyebiliriz abi.
Evet. Kesinlikle söyleyebilirim bunu. Çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Gerçekten muazzam. Ağır olması da normal yani.
Normal.
Ve zaten biliyorsunuz arkadaşlar, yani çok fazla bir şey de göstermemize gerek yok. Güzel bir şey olmuş. Ayrıntı şöyle yeşil olması.
Evet, yeşil.
Ne bileyim girişler, çıkışlar falan filan.
Hı hı. Kendine özgü e, H D D girişleri.
Aynen olması gerektiği şekilde abi. E, Gayet güzel.
Onu da alalım abi istersen.
Onu da al istiyorsan. E, Şöyle bir kameraya doğru tutayım ben. Ya zaten gördünüz ya.
Hı hı.
Hani MediaMarkt'ta ne bileyim bir e, elektron, elektronik marketine gittiği zaman da bunları görüyorsun, değil mi?
Evet.
Evet, bu da oyun kolu. Şimdi abi çok hafif ya.
Evet.
Vallahi çok hafif. Ve evet.
Ya
Kol, kol biraz daha küçük diğerine göre.
ya şöyle diyebilirim. Tahminimden çok daha minim, minimalist mi diyorlar? Öyle bir şey. Yani biraz basite kaçmışlar ama yani biliyorsun basit olması kötü olacağı anlamına gelmiyor.
Ya çok tabii. Ya çok da zaten e, Xbox'un kolunu değiştirmesinin bir mantığı yok. Zaten e, sektörde en iyi kol Xbox'a aitti biliyorsun abi.
Evet.
Bir tek e, bir e, paylaşım ve e, yayın yakalama tuşu eklemişler.
Evet. E, Birkaç işte yeni tuş var.
Evet. Bir tane tuş var.
Onu abi çok basit bir ve da, kesinlikle arkadaşlar daha küçük ve çok daha hafif.
Bir de yön tuşlarını değiştirmişler. Evet. Hafif.
O bir önceki kollardan. Evet abi ya ben beğendim ya açıkçası. Ya ergonomik en azından benim e, parmaklara gayet uygun abi.
Evet. Hı hı.
Öyle çok fazla büyük ellerim yok benim.
Tepkime hızları ama ilk, ilk- diğer kola göre daha hızlıymış tepkime.
Tabii. Tabii.
Tepkime süreleri.
O kesin. Onu zaten şimdi birazdan test edeceğiz.
Evet, evet abi.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Dediğimiz gibi menüye girelim.
Hı hı.
Önce Xbox Series X'i şöyle güzelce bir çalıştıralım.
Hı hı.
Menüye girelim. iki üç tane oyun açalım.
Evet. Menü hızına bakalım.
Menü hızına bakalım. Oyunlar arası geçiş yapalım.
Hı hı.
Bakalım gerçekten o anlatıldığı şekilde oyunlar arası geçişler hızlı mı?
Hızlı mı?
Kısaca bir test edelim arkadaşlar, değil mi?
Tamam abi.
Tamam. O zaman hazırsan sana zahmet.
Başlayalım o zaman.
Ben televizyonu açayım. Sen de şu canavarı bir zahmet kur.
Ben de. Tamam abi.
Tamam. Okey. O zaman Xbox Series X'i açma şerefi bana nail olsun. Okey.
O, okey abi.
Basıyorum. Hadi. Açıl susam açıl. Hangi hesap?
Tamam, doğru hesap.
Aa. Şimdi menüde bir gezmeme izin ver.
Tabii abi.
Şöyle bir bakayım. Evet.
Hatta şeye falan da gir. Store'a falan da gir abi. Store'da biliyorsun eski versiyonlarda çok kasardı.
Aha. Evet. Abi akıyor derler ya. Aynen o şekilde kaymak gibi.
Bir de Store'a gir abi. Gir abi.
Sonra girdim. Evet. Basayım mı?
Ha, bas abi.
Bastım. Bir, sonra bir bakalım.
Bak gör, görüyorsun abi. Kaymak gibi.
Evet abi. Çıkalım. Çok hızlı ya. Ama menü aynı.
Aynı.
Gördüğüm kadarıyla hiçbir değişiklik yok.
Aynı. Hı hı.
Bendeki e, Xbox One'ın menüsüyle karşılaştırdığım zaman.
Evet.
Tamam. Abi akıyor. Resmen akıyor ya. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Hani daha hızlı olamaz herhalde. Gayet güzel. E menüye baktık. Ne yapalım şimdi? Oyun yükleyelim değil mi? üç tane oyun.
Evet.
Bak. Medium'la başlayalım. The Medium.
Hı hı.
Hemen basayım ben. Bakalım ne kadar zamanda yükleyecek.
Hı.
Ha. Yüklendi mi?
Yüklendi yüklendi abi.
Aa, şaka gibi ya. Sevim koş. <laughs> İnanmıyorum ben.
A'ya basarsan bunları falan geçiyor bildiğim kadarıyla abi.
Aa.
Şu ara tanıtımları.
Ha, A'ya basalım. Evet abi.
Hı hı.
Aa. Gerçekten inanılır gibi değil dermişim. Tamam. Vallahi yükledi ya. Şaka gibi. New game.
Hı hı.
Bakalım. Şimdi oyun içi yüklemeler nasıl?
Hı hı.
Onu bir görelim. Evet.
O kadar hemen girdi abi.
Başladık mı oyuna?
Hı hı.
Aa.
It all starts with a dead girl.
Şaka gibi ya.
Ya takribi abi iki saniye falan sürdü herhalde.
Aa. Buna geçelim tabi buraları da. İnanılmaz ya. Şimdi ee, çıkıp diğer oyuna gireceğim.
Evet abi.
Doom'u aç.
Minecraft, Mine, Doom'a en son bakalım abi.
Tamam.
Minecraft'a gir.
Minecraft'a girelim. Aa.
Bak şey yazıyor üstte.
Yüklüyor şu an. Dur dur girmedi.
Quick.
Aa dedim de. Ha, quick resume.
Hı hı.
Aa. Aa.
Bak tık hemen devam ediyor.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet abi. Tık.
Abi şaka gibi bu ya.
Evet.
Aa. Hani gerçekten dedikleri gibi o artık bekleme falan filan tarihi olmuş.
Evet. Zaten üstte de sağ üstte de şey yazıyor. Quick resume yazıyor ya abi.
Ha tamam.
Hı hı.
Şimdi menüye bir daha basayım. Hemen Doom Eternal.
Bence şimdi de Doom'a gir abi. Evet abi.
Tamam. Doom. Bakalım.
Doom'da biliyorsun abi bekleme süresi çok çılgıncaydı. Bak abi tık girdi.
Aa.
<laughs>
Tık gibi.
Evet abi o hesaptan gir abi.
Ha, inanılır gibi değil ya.
Evet, campaign abi campaign.
Tamam, basacağım da şöyle hani ne kadar hızlı geçebiliyorum.
Hı.
Birinden diğerine görmek istiyorum. Aa, abi şaka gibi ya. Aa, abi, bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum açıkçası. Gerçekten ilginç. Şimdi ne yapalım? Madem Doom'u açtık.
Hı hı.
E, Doom oynayalım ya.
Olur abi.
Xbox One'da ben One X oynadım. Sen de zannedersem aynı şekilde.
Ben de ben de One X'te bitirdim. Evet abi.
Tamam. Campaign'e için hatırlıyorum ben.
Hı hı. Slot iki abi. Slot iki.
Slot iki. Mission Select.
Con yo yo con continue yap abi.
Continue Game diyelim.
Aha, continue game yapalım abi.
Tamam. Ama ha.
Bak gördün mü bak doluşunu abi. Tık.
O o o o o.
Bitti. A'ya bas abi.
Abi şaka gibi. A'ya basıyorum.
Biliyorsun One X'te oynarken abi o yüzde yüzü beklerken geçiyordu bir bir dakika filan.
Hı. Ha, şu anda A.
Hı hı.
Ama şeydeyiz ya. Şöyle savaşçı bir bölüme istiyorsan.
Yo yo tamam abi. Yo yo, dur abi ben kendi kolumla şey yapayım.
Tamam.
Biliyorsun benim Oradan abi şuradan çıkalım abi. Hı.
Tamam.
Şimdi abi.
Hemen bir geç. Zaten e, bekleme süresi çok fazla yok. Bu arada bu da düştü ya. Ne oldu buna? Ha, neyse.
Evet, tamam abi.
Sorun yok.
Sıkıntı sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Tamam.
Hı.
Ha, oyun kolunu da değiştirmiş oldum bu arada.
Evet hem e, bunu şeyden dedim ben zaten sana abi.
Ha, e,
E, oyuna girişi gör diye.
tamam.
Anladın mı?
Ya bir girelim abi oyuna o zaman.
Hı hı.
Sana zahmet.
Herhangi bir yer açayım. Şurayı açalım abi. Dikkat ediyorsan abi. Yana.
Evet.
Tık.
İnanılmaz. Şaka gibi ya. Hii.
Doctor Hayden is just across the complex.
Şaka gibi.
This industrial campus was once the headquarters of the Resistance.
Evet abi bu kadar.
Bir alabilir miyim?
Tabii burada yalnız silah vermedi abi.
Tamam abi.
Burada şeyle bitireceksin.
Oo, oo arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten kaymak gibi akıyor ya.
Area is no longer secure. Evacuation protocol is in effect.
Yani bu, bu oyunu Series yok. Series X, Xbox One X'te oynamış biri olarak hani çok ciddi bir fark olduğunu söyleyebilirim. Bir dakika, ne oldu?
Böyle bitiriyorsun bunda. Bu bölümde.
Ha, ha bu bölümde böyle bitiriyoruz, tamam.
Evet.
Evet, sen bayağı aşmışsın bu oyunda ya. İki kere bitirmişsin değil mi?
Evet evet. Evet abi iki kere bitirdim.
Tamam, süper.
Full bitirdim.
Abi gerçekten çok iyi ya. Tamam, zannedersem yeterli. Ee,
Dedikleri kadar varmış abi.
aynen dedikleri kadar varmış. Atladığım bir şey var mı şimdi?
Ee, abi menü her şey aynı. Tabii e, eksileri de var. Mesela bizim çok e, bahsettiğimiz bu kayıt olayı filan.
Ha.
Güncellememiş olmaları çok kötü.
Tabii, onu güncellememiş olmaları aynen çok kötü.
Evet.
Arkadaşlar üç dakikaya kadar,
üç dakika değil abi. Ee, bir dakika.
yani bu Xbox One'da üç dakikaya kadar görüntü kaydı alabilir.
Onu daha sonra değiştirdiler. bir dakikaya düşürdüler biliyorsun. Hala yine bir dakika.
Şaka gibi yani, bu işte çok büyük bir negatif yanı.
Ve H D R'de yalnız dört K'da bir dakika değil yalnız. kırk beş saniye mi otuz saniye mi kırk beş saniye mi?
Ne? Ya evet ama yani düzeltileceği bileceğini düşünüyorum ben. En azından işte patchlerle falan filan, yamalarla e, yani çıkarabilirler ya beş dakikaya on dakikaya.
İnşallah.
Çünkü alette o kapasite kesinlikle var abi.
Kesinlikle var.
üç tane oyun açtık yani, yüklemesi, oyunlar arası geçişler anlık ya.
Evet.
Süper. Süper. Ee, PlayStation beşi de şimdi çok merak ediyorum. Dediğim gibi Belçika'da bekliyor. Ve birkaç aya, artık en geç birkaç aya elimde olacak.
Hı hı.
Tamam. Ee, bizden bu kadar. Son bir demek istediğim bir şey var mı?
Yani şu an için tüm arkadaşlara söyleyebileceğim gereksiz e, P S beşi de e, Series X'i de almak.
Evet.
Ben de biliyorsun oyunlar sayesinde oyunlarla takas ederek aldım.
Evet.
Yoksa evet, o, o videoyu da izleyin.
O videoyu da izleyebilirler arkadaşlar. Evet. yüz tane Xbox One oyununa şöyle bir göz atmıştık.
Şu an için Xbox Xbox One S ile veya One X'e devam etmeleri daha mantıklı Game Pass'ten dolayı.
Tabii.
Bu kadar abi.
Ya şöyle diyeyim bak.
Hı.
Doom Eternal zaten Xbox One'da oynayabiliyorsun.
Hı hı.
One S'te oynayabiliyorsun.
Zaten Bethesda Xbox, Microsoft'a katıldı zaten.
Da, tabii Minecraft Dungeons'ı da One S'te oynayabiliyorsun. Oynayamadığın tek oyun birkaç, zaten birkaç exclusive'den birisi Xbox Series X için çıkmış.
Evet. Medium var.
Medium abi, The Medium.
Ha, Medium var.
Yani, yani sadece The Medium, illa ben The Medium oynarım, oynamadan yapamam dersen al derim ama onun dışında gerek yok.
Oynasanız da olur, oynamasanız da olur. Hı hı. Evet.
Şu an için en azından. Tamam. Ee, herkese videoyu izlediği için çok teşekkür ediyoruz. Bizden bu kadar. O zaman e, diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.